Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size kırtasiye alışverişimi göstereceğim. Ve benim hakkımda sorduğunuz soruları cevaplayamayacağım. Çünkü bana soru sormuyorsunuz. Sormuyorsunuz yani. Niye sormuyorsunuz? O yüzden ChatGPT'den soru aldım. Onları cevaplayacağım. Evet. Önce ilk sorumla başlayayım. Tam adın nedir? Tam adım Nisa. Yani kanalıma girerseniz görürsünüz yani. Tam adım Pinterest kızı biliyorsunuz zaten. Öncelikle fosforlu kalemleri göstereceğim. Şöyle bir şey. Açıyorum. Açamam. <laughs> Çok sert, şurada açacağım. Kameraya gelecek. Ah, açamıyorum. <laughs> Tamam, öbürüne de devam edelim. Bunu en son açarız. Sonra şöyle kalpli bir sarı kalem var. Çok tatlı ya. Bazıları kadraja sığmayabilir. O yüzden mesela neyse. <laughs> Şöyle yaptığımda kalp içine giriyor, açılıyor. Şöyle bir şey. Bunların renklerini en son göstereceğim size. Şu kalem, biraz önce açamadığım kalemin pembesi var şöyle. Bak bunu açtım. Şöyle simli. Şimdi bunun sarısını açmayı deneyeceğim. Açılmıyor ya. Aa. Şu an kamera arkasında nasıl can çekiştiğimi görebileceksiniz. Göremiyorsunuz diyecektim ki açıldı. Şöyle bu da simli. Turuncu. Heh, kapattım. Sonra şöyle bir mi iki tane silgimiz var şu. Bir pembe, bir beyaz. Bir tane kalem setimiz var. Ben bunu açtım, dayanamadım. Özür dilerim. Şöyle bir ucu çıkıyor. Yani hiçbir ortaokul alışverişi gibi durmuyor ama ne yapayım yani, çok tatlılar. Şöyle bir kalem uçlu, 07 uçlu. Hiç ses de çıkarmıyor, tam sınavda kullanmadık. Bir de şöyle çok minnoş bir silgisi var. Evet. Bir tane daha kalem var. İki tane kalem aldık. Evde de bir tane vardı. Onu göstermeyeceğim. O da uçlu. Aa, bu niye düşüyor? Heh. Çin malı da bu. Ondan düşüyor. Bu da uçlu. 07 ucu. Ama çok tatlı.
Evet. Bunları neyse bunu sona bırakacağım. Şöyle bir bant. Normal yani bant düz. Sonra hatta sona bırakmayacağım. Tıt tıt tıt. Ay, çok tatlı değiller mi? Yiyeceğim şimdi. Yani daha önce yemedim. <laughs> Ay, espri yapamıyorum ya. Kamera önünde hiç espri yapamıyorum. Şunların arkasıyla birleştireceğim bir video çekeceğim onlarla. Bir şey yapacağız tabii. Etkinlik yapacağız. Kaçırmayın. Ya bir de siz benim son videomu niye izlemediniz? Ya o son videom değil. Uzun video olarak. Ona da bakın ya. 3-4 kişi mi ne görmüş? Aa. Yapmayın böyle. <laughs> Yapmayın yani. Sonra şöyle bir mükemmel bir defter geliyor. <laughs> Çok güzel. Ses dinleyin. Arkadaşlar aniden yani videoyu durdurabilirim. Yine baştan başlatacağım yani. Devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ne başladım? Ay konuşamıyorum. Şöyle dur açayım. Kameramı da açamıyorum. Çünkü kameraya gelecek diye korkuyorum. Zaten zar zor başlattım. Şöyle. Çizgili. Karesi de vardı. Bir önceki kanalım olmadan önce aldığımda kareliydi. Bu çizgili. O yüzden çizgili aldık. Şimdi en sevmediğim şeye geldik. Şu. Ya çok çirkin ya. Siyah. Siyah ne ya? Eyvallah öbürleri de çirkindi, ne diyeyim. İçimi kararttı resmen. Sonra şöyle çok ay, minnoş demek isterdim ama hiç minnoş değil. Bu da siyah. Rezalet. Ya rezalet de yani düzgün yani. Ben düzgün sevmiyorum. <laughs> Ya şöyle tatlı şeyler seviyorum yani. Şu an gösterdiğimde burası ortaokul alışverişi değil diyeceksiniz. Ama yani ne yapayım? Ne yapabilirim? Şöyle herkesin faciası, ben kullanmayacağım. Öğretmenlere vereceğiz bunu. Sonra şöyle. Bu da öğrencilerin faciası. 07 uç. Sesinden anlamışsınızdır zaten. 07 uç. Arkadaşlar ezan okunuyor. Edit yapmıyorum zaten. Hiç uğraşamam editte. Sonra şöyle çok minnoş Tatlı. Şöyle şeyler var buradan, kapları. Açayım. Çok minnoş. Sonra şöyle kabı bir tane daha. Şöyle. Bu da şöyle. Bunu da gösterdim. Yine bir daha göstereyim. Şöyle bu da açayım bir dakika. Şöyle çizgili. Düz bir defter. Çok düz değil. <laughs> Neyse şimdi bakalım bitti mi? Evet, defterlere geçiş yapıyoruz. Ay ay. Evet. Bunu bilenler beğendi bile. Şöyle göstereyim size. İçini göstereceğim. İçini görmeden anlayamazsınız. Dosya arkadaşlar. <laughs> Dosya. Ve rezalet kokuyor. Şöyle bayağı var. Bayağı bayağı var. Şu kadar bir şey. Şimdi kaç yaprak bakacağım? 30. Sunum dosyasıymış. Yani bize sunum yaptığımız için yaparız. Oo, 7 dakika olmuş. Ay, yansımadan görünüyor muyum? Görünüyorum bakın. Ama yüzüm <laughs> görünmüyor. O neydi? Göz. Neyse. Şöyle görünmedi, neyse. Şöyle yapmıştım. Üf, çok düz ya. Bir tane renk düz bu vardı. Diğer şekilde ama. Ya sırf şunun için yani. Şu çok kullanışlı oluyor o yüzden. Yoksa çok çirkin. Bunu herhalde İngilizce din için kullanacağım falan. Yani. Şöyle bunu da neyse de. Şu da kare. Belli zaten. İnsan şuraya bir beyaz kapak koyar değil mi? Beyaz, bakın şurası. İçinde beyaz bir yaprak oluyor ya. Ondan koyun ya. Ondan koyun. Ve şimdi bunu biteceksiniz yani. Biteceksiniz. Mükemmel. Tın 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 tın. Çok tatlılar. Ben çıldırdım. Şöyle kamerayı biraz yükselteceğim. Şöyle hem kıvırdım. Biraz sallandınız ama. Arkasında da var, çok tatlı. Küçük küçük. 96 yaprak. Çoğu 96 yaprak. Bir tane kaçlı bu? 72 ile. Şöyle bu da Bundan sonrakine puan vereyim ya. Buna 10 üzerinden 5. 5 yani. Bu da ay ışık gitme. Ha. Şöyle. Çizgili. Bu da düz. Düz yani düz. Şöyle kaç? 96 yaprak. Buna 10 üzerinden 7 vereyim ya. Şu gösterdiğim kelebeğe 10 veriyorum bu arada. Şimdi bir tane daha 10 vereceğim geldi. Buna da 10. Çok tatlı. Ya hepsinden aynı olsaydım ya. <laughs> Çok şapşalım. Aynı olsaydım. Bunda da yazıyor şöyle. Arkasında da var. Şöyle 96 yaprak görün. İnanın. Ya ay ben soru cevaplayacaktım. Aa, 10 buna da. Neyse tamam. Şimdi abone mi daha önemli, like mi önemli? Tabii ki abone önemli yani. Nasıl bir soru bu? Nasıl bir soru? Nasıl bir soru? Çıldıracağım şimdi. Bir tane daha cevaplayayım. Aralarından seçiyorum da o yüzden. Sevdiğim bir YouTuber var mı? Arkadaşlar ben bunun short videosunu yayınlayacağım yani. Bunu o yüzden pas geçiyorum. Eliyorum yani. Bu soruyu cevaplamıyorum. Yine en sevmediğin YouTuber var mı? Ya bunu biliyorsunuz. <laughs> Bilmeyenler var mı? Vardır ya. Vardır. Var. Arkadaşlar bu arada bölüyorum. 15 abone olmuşuz. Nasıl? <laughs> Çok mutluyum. Çok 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 mutluyum. Ben size 10 abonede kutlama yapacağıma söz verdim. Bu biraz az bir kitle <laughs> olduğu için. Yani o gün olduğumda 11 abone olmuştum. Bugün arkadaşlarımlaydık. Orada ne yapacaksın, ne kutlayacaksın, boş ver demişlerdi. O yüzden kutlayamadım. Yani yakın zamanda geliyor yani. Geliyor. Mesela 20 abone olunca geliyor. Arkadaşlar ben şimdi bir bölebilirim. Şöyle. 96 yapayım. Nasıl büyük. 10 üzerinden 7 ya. Bunun yine aynısı. 96 yaptık. Buna da aynı. Ne puan vermiştim unuttuğum için. Şimdi linç yemeyeyim. Ya bir de ben linç de yiyemiyorum ya. Bu da çizgili. Ya niye? Aa, biraz linçleyin beni ya.
Kafayı yiyeceğim ya bir şey. Ya yorum yapmıyorsunuz ya. Niye yorum yapmıyorsunuz? Tam yorum yapmayın. Abone olun yeter. Abone olun. Ya bir de benim İzmir Marşı videom vardı kısa videolardan. Onda 19 like. <laughs> Ya 20 olsun bakın, 20 olsun, kafayı yiyeceğim, 20 olsun ya, 20 olsun Allah aşkına. Ve bölüm sonu canavarı. Bölüm sonu canavarı. Bölüm sonu değil bu arada. Bölüm sonu defteri diyelim. Şunu göstereyim. Bakar mısın? Kadraja sığmıyor. Şöyle bu. Size çarpmasın. Çizgili şuradan açılıyor. Yine normal defter gibi. Şöyle kapatayım. Bu en fazlası bu. 120 yaprak. Son resim defteri sordu da o da büyük boy olduğu için kadraja hiç sığmaz. İki tane var. O yüzden şimdi başka bir şey geçeyim. <laughs> Şimdi şöyle şu ıslak mendil. Bunu bilerek aldım çünkü en çok bundan vardı. Yani demek ki kimse almamış. Kimse bu rengi almamış. O yüzden ben bunu aldım. Bir kriz geçiriyorsun. Ses geliyor mu bilmiyorum ama. Apartmandan geliyor bizden ne ya? Şöyle bir okul alışverişine kaynattıklarımı gösteriyorum şu an size. Şöyle sıkayım size bir. Ay bulandınız. Dur. Bulanık oldu. Böyle olmamalı. Şimdi durdurayım mı? Yok durdurmuyor. Neyle sileceğim? Şurada böyle. <laughs> Yo yoktu. Tam ayıcıkla sileceğim. Ay, kitaplar değil. Ne ayıcığı ya? Kafayı yiyeceğim. Gel şurada bir dakika. Bez vardı. Doldur. Yanlış mı sildim? Evet yanlış sildim. Evet oldu. Bunu yerine koyalım.